Denizli Sanayi Odası A B Bilgi Merkezi olarak bu yıl üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. on şehirde A B Bilgi Merkezlerinin olduğu illerde yapılıyor. Avrupa Birliği Türkiye Delegasyon desteği, A B üye ülkelerinin büyükelçilikleri ve A B Kültür Enstitüleri ile birlikte yapıyoruz. Aslında Avrupa Birliği'nin değerlerini, kültürünü yerelde sanatseverlerle halkımızla buluşturmayı hedeflediğimiz, Avrupa Günü'nü Mayıs ayında kutluyoruz biliyorsunuz. Hem de Avrupa Günü'nü kutladığımız bir etkinlik bu. Sinema burada çok önemli bir araç insanları buluşturma noktasında. Dolayısıyla biz burada iki kültür arasında bir köprü kurmayı hedefliyoruz bu etkinlikle. Biz daha önce de Forum Çamlık işbirliğiyle gerçekleştirmiştik. Yine World Cinezone sinemalarıyla birlikte yirmi iki yirmi beş Mayıs tarihlerinde Forum Çamlık sinema salonlarında etkinliğimizi ücretsiz ve halkımıza açık olarak gerçekleştiriyoruz. Seans biletlerini, ücretsiz biletleri de her seanstan bir gün önce sinema gişelerinden temin edebilir katılımcılarımız. Avrupa filmlerinin aslında ödüllü filmlerin olduğu, Avrupa'nın dört bir yanından üye ülkelerin filmlerinin gösterileceği çok güzel bir festival bizi bekliyor. Çok seçkin, özenle seçilmiş filmleri sanatseverlerle buluşturmayı hedefliyoruz. Tüm Denizli halkını etkinliğimize bekliyoruz. Forum Çamlık'ta görüşmek üzere.